Daha ne kadar bekleyeceksiniz? Belki de hiç gelmeyecekler.
Eninde sonunda gelecekler. Tek başımıza dönemeyiz ki.
Bir gün bir gecedir burada bekliyoruz. Birkaç gün daha beklersek ve gelmezlerse ne olacak?
Çocuklarımız, akrabalarımız açlıktan perişan. Oyalanırsak kıtlıktan ölümler yaşanabilir.
Affedersiniz. Bizimle birlikte olan o 10 kardeşe ne oldu? Gidelim mi kalalım mı bilmiyoruz da.
Mısır Azizi'nin misafirleri olduklarını biliyorum. Ne zaman dönecekleri konusunda hiçbir bilgim yok.
Durum açıklığa kavuşmadı.
Siz gidin. Geleceklerdir. Onları beklemeyin.
İsrailoğulları buğday almak için değil misafirliğe gelmişler. Beklemenin bir yararı yok. Gidiyoruz.
Kabilemiz ve ailemiz aç. Dört gözle dönmenizi bekliyorlar. Mısır Azizi bize dönüş izni verirse kendisine minnettar kalırız efendimiz.
3 gündür bizi burada tutuyorsunuz. Nedenini bilmek zorundayız.
Biz buraya yiyip içmeye gelmedik.
Bizimle birlikte gelen Kenanlılar var. Onlar şu anda taç kapının dışında bizi bekliyorlardır.
O zavallıların ne suçu var?
Bekleyin. Şimdi döneceğim.
Sence beni tanıyacaklar mı?
Bu onların zekasına bağlı. Bence tanımaları imkansız. Biliyoruz, biliyoruz. Onlar Yüzarsif Hazretlerini görmek ve burada bulunma nedenlerini bilmek istiyorlar.
Kabul salonunu hazırlayın. Tahtımı da salonun yukarısına koyun. Kenanlılar ihtişam ve görkeme çok önem verir ve güç karşısında çok çabuk boyun eğerler. Onları salona alın, ben de geliyorum.
Emredersiniz efendim.
Beni tanırlarsa bütün planlarım alt üst olur.
Onlar seni Menese ve Efraim kadarken görmüşler. İçiniz rahat olsun, sizi tanımaları imkansız.
Gelin çocuklar.
Umarım beni tanımazlar.
Ve bu taraftan. Sadrazam Hazretleri gelince saygıyla tazimde bulunmalısınız. İzin verinceye kadar da başınızı kaldırmayacaksınız. Soru sormadan da cevap vermeyeceksiniz. Soru sorduğunda kulağınız bende olsun. Kısa cevap verin. Gitmenize izin verdiğinde tazimde bulunup geri geri giderek salonu terk edeceksiniz.
Mısır Azizi Yuzarsif Hazretleri teşrif ediyorlar efendim.
Başınızı kaldırın. Adınızı, künyenizi söyleyin. Kimsiniz siz?
Biz Yakup peygamberin oğullarıyız. Hazreti İbrahim'in soyundan İshak'ın torunlarıyız. Adım Levi.
Benim adım da Yehuda.
Ben de Yesekar.
Ben de Eşil.
Ben de Şimon.
Ben de Cad.
Ben de Rubin.
Ben de Neftali efendim.
Ben Dan. Zebulun.
Ne iş yaparsınız? Mısır'da ne arıyorsunuz?
Daha çok hayvancılıkla uğraşırız. İhtiyacımız kadar da tarım. 2 yıldır Kenan'da kıtlık baş gösterdi. Buğday temin etmek için Mısır'a geldik.
Her birimiz bir aileden sorumluyuz efendim.
Umarız Mısır Azizi bizden yardımlarını esirgemez.
Siz kaç kardeşsiniz?
11 kardeş. Sonuncumuzun adı Bünyamin.
Bünyamin mi? Niçin onu getirmediniz? Yani onu ve babanızı da getirseydiniz daha fazla buğday alırdınız.
Bu mümkün değildi. Hayır. O ikisini yanımızda getirmek mümkün değildi.
Babamızın gözleri görmüyor. O yolculuğa çıkamaz. Bünyamin'i çok seviyor. Onu kendinden ayıramaz efendimiz.
Babanız niçin bu kadar Bünyamin'in üzerine düşüyor? Hepinizin babası bir değil mi?
Biz bir babadanız ama annelerimiz farklı.
Bünyamin'in aynı anneden Yusuf adında bir kardeşi vardı. Kurtlar onu yedi. Babamız ondan sonra bütün sevgisini Bünyamin'e verdi.
Anladığım kadarıyla babanız Yusuf'u çok seviyordu.
Zaten Yusuf için ağıtlar yaktığından gözlerini kaybetti.
Mısır Aziz'ini üzecek bir şey mi söyledik?
Sanmıyorum. Durumları biraz iyi değil. Şimdi döner.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.